Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dünya kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Big Paintball oynayacağız. Evet. Kısaca tanıtayım. İlk önce bununla başlıyorsunuz. Seçebilsem. Heh. Mesela oynayalım bir bununla. Farklı haritalar. Aa, oyun çok sıkıntı. Aa, oyun çok sıkıntı. Oyunun ayarlarını yapmam lazım. Bir anda sesini açmayayım mı? Öldürür müsün artık beni? Ha, beceremediniz ya. Ben böyle oynayamam. Böyle bir deneyelim bakalım. 360. Ben yine mavi takımlıyım. Geçen bir video denemesi yapmıştım. Ve adam anam, hilenin hası. Oh be şükür. Hemen şuradan. Hilenin hası geliyor. Maşallah. Piu piu piu. 288. Tamam, iyi. 288 kilo uğraştı. Ben daha 3 tane yapamamışken. O gitti 286 yaptı. Maşallah subhanallah dedik. O şükür. İşte böyle. Long shot da 50 veriyor. Sizin için oyunun sesini de kıstım çünkü oyunun sesini direkt kapat. Şöyle açayım. Mesela oyunun böyle sesini kapattım full. Adam hala oyunun sesi geliyordu. Baktım. Editleyecektim. Editlemeye bile zaman olmadı. Yani o kadar sesi kötü, sesi fazlaydı ki. Evet. Şarj düşüyor. Kimler var şöyle. Aa, yanımızdaymış. Oo. 30 Shrek. Shrekgiller. 360 derece tırmanış. Aa! Olmadı. Aa, kardeş. Aa, vallahi mı? Seni de alayım. Evet, aldım. <laughs> Şu an ayarlama yapıyor ve sıktı. Oo, adamda sniper var. Bir sıktı mı? Bu arada çok konuşmamaya karar verdim. Aa. Ha, sen bizim arkadaşımız mısın? Konuşamıyorum. Böyle konuşma. Ay korktum. Kırmızı takım. Kırmızı takım. Hızlı bir şekilde çıkalım. Sniper'a yakalanmamaya çalışacağım. Aha, yine sniper. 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 Schneider. Michael Schumacher. O beni nasıl gördü? Bir şey sormak istiyorum. Akimbo Uzi mi alsam acaba? UMP de var. Tamam, şimdi burada Akimbo Uzi'yi alayım. Merak ettim. Akimbo Uzi. Oo. Çifte kavrulmuş. Pardon, ben bir çifte kavrulmuş alayım. Çifte kavrulmuş ne istersiniz efendim? Çifte kavrulmuş silah. Efendim bizde silah yok. Ne diyorsunuz siz? <clears throat> Var ya işte Akimbo Uzi. Güzel bir silaha benziyor. Adam default silahla öldürdü ya. Adam para kasıyor. Money money. Easy money. Ya bak 68 ve adam bununla kasıyor yani. Ben daha seviye 9. <laughs> Long. Aa. Bir kez daha long shot yapaymışım. Hadi long shot gelsin artık. Aklıma Brawl Stars'ın şarkısı takıldı. Na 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 na. Ya pek artık Brawl Stars videosu çekmeyi düşünmüyorum. Yani hadi be, long 3K 3000 credits get. Tamam kardeşim. Bir dakika lan. Oğlum nasıl? Benim long shot ya. Kendimi gördüm ölürken. Hani hayatın gözünün önünden geçmiş kardeşim derler ya. Bakalım nerede bu kişiler. Ah, gördüm. Ya. Ya. Adam abimi.
Adamın AVM'si var abi. Ben niye ikide vuruyorum? Ya hadi be. Woo! Adam tarıyor bildiğin. Default alalım. Adam böyle mouse'u böyle. Şakır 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 şakır. Belli olmadı. Adam ve benim bir tane long shot yapabilir miyim? Long shot. Evet evet, hadi seni öldürmem lazım. Seni öldürmem isteniyor. Veya seni... Ya bak AVM'li seni. Ağzımda bozamıyorum. Çok güzel kalın seslerim var. Sesçi geldi hanım. Ben vurmadım onu, niye? Ben vurmam gerekiyor. Ses makinesi. Ses makinesi geldi hanım. Hadi ama. AVM. Gıcık oldum. Yeter. Yeter deyip böyle bilgisayarın alnını çatına bir çakıyorum. <coughs> Ya. Şu an masamda neler yer kaplıyor. Bir adet lamba, bir adet su şişesi, bir adet de bilgisayar. Şimdi şey diyeceksin. Ya şişe, ya su şişesi hiç bu kadar diyeceksiniz. Şey olur mu diye. Şey olmaz tabii ki de. Şey nedir? Ya su bu kadar yer kaplar mı diyeceksiniz. Ama yanlış, yanlış, yanlış. Yanlış. Çok fena yanlış. Hem de bayağı. Allah. Sentry. O Sentry ben... Bu arada o söylemeyi unuttum. Oyunda hadi be long shot. Oyunda şey de var. Ne de var diyeceksiniz şimdi. Acaba param yıl level 10 olacağım. Hadi bakalım. Destroy 10 sentries. Bak İngilizcem güzel güzel.
Mük. Bu arada oyunda 4, 1 radar, 1 sentry, 1 drone ve de bir nükleer bomba bulunmaktadır. Aa! Hocam. Hocam nük atmaya ne gerek vardı? Yanlış anlaşıldım. 360. Get tam. Ya nasıl? Ben onu nasıl alamadım ha? Böyle. Yes. İşte böyle sallarsanız tutuyor arkadaşlar. Level 10. Oldum level 10. Level 10. Level 10. Kardeşim. Aa ben 8 ki. Mük. Emmel. Havalı 360 dönüş. Lan. Havalı 360 dönüş ölümle sonuçlandı. Havalı olacağım derken öldü. Bir sonraki istasyon Hacettepe Ahiret Kapısı. Aynen aynen. Ben de öyle. Evet ben de UMP. Akimbo Uzi. Mouse kırılsın. Evet. Hem sağ hem sol basıyorum. Parmağım kırıl. AVM. Ben bir gün konuşmayı unutacağım ama ne zaman. Bir dakika lan. Lan hile anasını satayım, hile. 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 Kopuyor muyuz? Bitti. Aa. Evet, bu oyunda bu kadar diyelim. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup konuşamadım. Abone olmayı ve bir like atmayı unutmayın. Bu arada.
Arkadaşlık istemek isterseniz adım Oyun Sarayı YTB, abone olmayı unutmayın. Ne basıyorsun lan? Ben bas dedim mi sana? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyelim. Like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda evet tabii ki mouse girdi. Bir sonraki videoda Instagram hesabımda paylaşacağım. Ona da abone olmayı unutmaz. Abone değil. Orayı da takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim ve hoşça kalın diyelim. Bu arada hayırlı cumalar.